Kaçkar'dan zirveye. İnsan yaşamının zor dönemleri vardır. Türlü mücadelelerden geçersiniz. Bazen tökezler, bazen de düze çıkarsınız. Sevinçler, acılar kardeştirler hayatta. Hele devletin imkanlarından nasip alamamış, Karadeniz bölgesinin unutulmuş bir ilçesinin en yüksek köyündeyseniz işiniz gerçekten zordur. İlçeye inmek, okumak, başka alanlara talip olmak için diğer rakiplerinizden 10 kat daha çalışmak zorundasınız. Karadeniz'in tüm özelliklerini bünyenize toplamak kolay olmuyor. Ya da bu şartlarda yetişen birinin Amerika'daki Beyaz Saray'da devlet protokolünde bulunabilmesi hiç de kolay olmuyor. Gazetecilik ve bürokraside zirveye çıkmak, 30 yıldan beri ayakta durmaksa bir mucize olsa gerek. Rize'nin Ardeşen ilçesi Yukarı Durak köyünde dünyaya geldi. Okuma yazma bilmeyen bir ailenin 12 çocuğundan biri. Lise sona kadar Kaçkar'ın eteklerinde çobanlık yaptı, inşaatlarda çalıştı. Kısacası hem çalıştı hem okudu. Hayatın içinden geliyor. Mısır ekmeği tek gıda maddesi, beyaz fırın ekmeği ise pasta oldu. Tabandan tavana uzun bir yürüyüş yaptı. İlkokulu tek sınıflı, tüm sınıfların bir arada olduğu tek gözlü, tek öğretmenli okulda okudu. Defter yerine çimento torba kağıtlarını ya da arkadaşlarının kullanmadıkları defterlerini kullandı. Okula büyüklerinin pantolon, ceketleri ve Trabzon lastiğiyle başladı. Almancıların verdikleri gömlekleri giydi. Köyden ilçeye ilk kez ilkokul diplomasına yapıştırılacak resim çektirmek için çay kamyonuyla gitti. Ortaokul sürecinde tek göz odaya kaldı. İlk sinemaya arkadaşı Osman Sarıtabak götürdü. Rahmetli annesi 22 kilometrelik köy yolundan ilçeye sırtında odun taşıdı, sattığı yağ ve peynir paralarını gönderdi. Oğlum okuyup adam olacak sevincini hep yaşadı. Hayata asılmasının sorumluluğu biraz da ondandır. Rize Endüstri Meslek Lisesi'ne başladığında gündüzleri simit sattı, yaz aylarında Hopa Arhavi Kemalpaşa'da inşaatlarda çalıştı. Hafta sonları emanet parayla sebze ve meyvecilik yaptı. Ekmek alamadığı günler oldu, tek kesme şekerle açlığını giderdi. Evde yakacak sobası ve odunu olmadığı için okul bekçisiyle arkadaşlık kurup okul kulübesinde hem ısındı hem de ders çalıştı, bazen de uyuyakaldı. Teknik lisesini okumak için Trabzon'a, inşaatta çalışırken tanıştığı Hopa Kemalpaşa'dan Hasan Subaşı'nın petrol tankeriyle gitti. Ve o, Trabzon'da uğrayacağı, selam götüreceği ne kimseyi tanıyordu ne de bir akrabası vardı. Okula veli olarak Trabzon Lisesi'nin karşısındaki camiden çıkan bir dedeyi ikna ederek götürdü.
4 yıllık eğitimi süresinde Trabzon'da Arafil Boyu, İkinoğlu Erdoğdu Mahallesi gibi güneş görmeyen, pencereleri olmayan, nemden yataklar ıslanan bodrum katlarında kaldı. Ev arkadaşları Mustafa Baltacı, Nazmi Öztürk ve Mehmet Emin'le simit parasını bölüştü. Bayat ekmek alırdı fazla tükenmesin diye. Gazeteciliğe erken yaşlarda başladığı için işletme fakültesini geç bitirdi. İşletme yüksek lisansını 45'inden sonra tamamladı. 50'sinden sonra doktorayı bitirmeye çalışıyor. Ve daha nice zorluklarla hayat mücadelesini verdi. Muhabir olarak başladığı Trabzon Karadeniz Gazetesi'nden sorumlu yazı işleri müdürü ve başyazar olarak ayrıldı. Üyesi olmaktan onur duyduğu Trabzon Gazeteciler Cemiyeti'nin yönetiminde bulundu. 1978 yılında Trabzon'a gelirken tek kişiyi tanımazken 1992'de her Trabzonlu'nun tanıdığı biri olarak ayrıldı. Ankara'da Flash TV'de muhabirlik, Parlamento dergisinde editörlük, mecliste danışmanlık, milletvekili danışmanlığı, başbakan müşaviri kadrosuyla 2 başbakana, 8 bakana, TRT, Anadolu Ajansı, basın yayın ve özelleştirmeden sorumlu başdanışmanlık yaptı. Anadolu Ajansı Görüntü Hizmetleri ARG'de ve Tekel Tuz İşletmelerinde genel müdürlük yaptı. Tüpraş, Anadolu Ajansı, Denizcilik İşletmeleri, Et Balık Kurumu, Gübre Sanayi Anonim Şirketi, Tekel Genel Müdürlüğü ve Teka Pro'da yönetim kurulu üyeliği görevlerinde bulundu. 2003 yılında AK Parti iktidarı döneminde görevinden alınan Rizeli ilk genel müdür unvanını aldı. Mahkeme kararıyla gitti geldi. 13 yıldan beri bürokrasideki kızak görevinin yanında İletişim Fakültesi'nde öğretim görevlisi olarak görev yaptı. 33 yıldan beri çeşitli gazete, dergi ve internet sitelerinde yüzlerce yazı yazdı. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'ne, Trabzon Gazeteciler Cemiyeti'ne, İstanbul Gazeteciler Cemiyeti'ne, Basın Konseyi'ne, Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlık Muhabirler Derneği'ne, Parlamento Muhabirleri Derneği'ne ve Rizeliler Derneği'ne üye. Karadeniz Dernekleri Birliği'nde Genel Başkan Yardımcısı olarak görev aldı. Basın Hizmet Ödülü başta olmak üzere yazı, makale, röportaj dalında 25 adet birincilik ödülü sahibi. Bütün bu görevlerinde nereden geldiğini hiç unutmadı. İnkar etmedi. Ömrünü ülkeye, insanlığa, bölgeye ve hemşehrilerine hizmet etmekle geçirdi. Hataları, eksikleri oldu, keşke yapmasaydım dedikleri çok oldu. Bir yargıç hassasiyetiyle kendini yargıladı, hatalarından ders, iyi şeylerden örnek aldı. Çocuklarına eşiyle birlikte iyi bir eğitim, güzel bir gelecek hazırlamaya çalışıyor.